Evet, herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar. Bugün K bir Max cihazımızda birazdan ekranda göreceğiniz hatayı ve ekran donmasını, sebebini ve çözümünü göstereceğim. Şimdi Türkçe dil seçeneğimizi seçtik. Sonraki butonuna bastığımızda kare şeklinde harfler çıkıyor anlamsız bir şekilde. Şimdi sizlerle birlikte hatayı göstereyim. Daha sonra çözümüne geçelim. Bu arada endişelenecek bir durum olmadığını söyleyebilirim. Cihazınızın hafızası doluysa ve dosyaları silmediyseniz eğer anakart dolmuştur. Bunun için de anakartı resetlememiz gerekecek. Gördüğünüz gibi bu şekilde kareye benzer hatalar alıyoruz ve ne kadar ileri ileri desek de bunun ileri tuşu olduğunu bilsek de ilerlemiyor. Aynı zamanda U S B ile son sürümü veya bir önceki sürümleri yüklediğimizde de U S B'yi okuyor. Şöyle U S B okunuyor diyor normalde burada. Ama herhangi bir güncelleme veya farklı bir ekrana geçiş yapamıyoruz. K bir Max kullanıcıları için hafızanız dolduğunda uyarı geldiği zaman ekrana ayarlar kısmından cihazı depolamasını sıfırlayın. Bunu ihmal etmeyin ya da manuel silme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi şuradaki aletlerimi toplayayım. Çünkü cihazı yan yatırıp anakart kısmını sökmemiz gerekecek. Benim de hotend kısmında sıkıntım vardı. Eski bir seramik kullanıyordum. Bir baskı aldım. Baskıyı aldıktan sonra bu hatayla karşılaştım. Daha sonra formatlayayım dedim. Belki geçer. Hem bu sayede bellek de sıfırlanmış olur. Formatladıktan sonra da bu şekilde yükleme ekranında kalıyor. Hiçbir şekilde tekrar cihazı açamıyorum. K bir Max cihazında daha önce birçok hatayla karşılaştım. Birçok çözüm yaptım. Ama bu hatayı ilk kez görüyorum. Doğrudur, belki videolarımı izleyenler vardır. Hata birkaç aydır gözüküyordu. Yani biraz benim sorumsuzluğum oldu. Hatta hotend kırıldı diye seramik kısmı sıfırdan orijinal bir hotend sipariş ettim. Onun da değişimini yaptım. Gördüğünüz gibi daha yeni yağlarını falan sürdüm. Güzel temizledim. Açılır umuduyla ama yine de açılmadı. Sebebi anakartın dolmuş olması. Şimdi şurayı da bir bantlayalım. Cihazımızın gücünü kesiyoruz. Fişten çıkarıyoruz. on beş yirmi saniye kadar bekleyip içerisindeki elektriği boşaltmasını bekliyoruz. O sırada cihazımızı da yan yatıralım. Ayaklarımızdan biri düştü, biri de altta kaldı. Neyse, sorun değil altta kalan. Zaten şunları sökeceğiz. Hatta şunu en son sökelim. Kapağımızın düşmemesini sağlıyor. Aslında anakartını da söktüm ben, baktım ama kesin sonuç buymuş, bilmiyordum. Sadece söküp temizledim. Dediğim gibi endişelenmeye gerek olmayan bir sorun ama şöyle de bir durum var. Anakartta oluşabilecek herhangi bir zarar da firma garantiyi kabul etmiyor bu işlemde. Bunu da bilginiz olsun. Kapağı aman deyin, dikkat edin, bırakmayın aniden. Çünkü burada fanı tutan bir kablo var. Fana zarar verebilirsiniz. Şurayı çıkarttıktan sonra Artık rahatsınız. Evet, anakartımız şurada. Şimdi sorunun asıl sebebi burada. Şöyle üst kısımda iki tane butonumuz var. Tam olarak şurada. Bunlardan bir tanesi reset, bir tanesini de boot menüye yönlendiriyor. Biz öncelikle bir resetimizi atalım. Eğer çalışırsa herhangi bir sorun yok, devam ederiz. Ama eğer yine çalışmazsa anakartı komple söküp bilgisayar üzerinden sıfırlayacağız. Bu şekilde kesin çözüme ulaşacağız. Reset tuşuna basılı tutuyorum. Kapalıyken algılarsa eğer, hani çalıştırmadan bir deneyelim dedim. Şu anda bu yaptığım benim kendi çözümüm. Bilgisayara bağlayıp çözmek en garanti yöntem. Bir fişimizi takalım şimdi. Cihazımıza da elektriği verdik. Bir bakalım. Resetlendiyse eğer bir sorun yok dediğim gibi. Ama eğer resetlenmediyse bir de açıkken resetleyeceğim. Eğer açıkken resetlenirse yine bir sorun yok. Ha, iki yöntemde olmadıysa mecburen bilgisayara bağlayıp o şekilde sıfırlayacağız. Evet, ekranımız geldi şu anda. Türkçeyi seçip sonraki diyorum. Yine donma var. Bu da resetlenmediği anlamına gelir. Evet, gördüğünüz üzere donma devam ediyor. Şimdi bir de cihazımız açıkken reset tuşuna basalım. üç beş saniye kadar tutuyorum. Tamam. Evet, cihazımız resetlendi. Evet, ekranımız geldi. Bakalım ilerleyebilecek miyiz? Reset işlemi tuttu mu, gerçekleşti mi göreceğiz. Donma işlemi yine devam ediyor. Muhtemelen yine resetlenmedi. Bu sadece olur da ekranda bir hata tarzı bir şey çıkarsa demek ki ekranı resetliyor. Evet, bu işlemlerin hiçbiri sonuç vermedi. Şimdi tek çaremiz anakartımızı söküp dikkatli bir şekilde bilgisayarımıza bağlayıp anakartı sıfırlayacağız. Dediğim gibi bu işlemde dikkatli olmanız gereken noktalar var. Ürününüz garanti dışı kalabilir ama endişelenecek bir durum yok. Cihazınızda yani herhangi bir sorun yok, bunu bilin. Evet dostlar, gördüğünüz gibi anakartımızı açtık. Şu yukarıda iki tane tuşumuz var. Tam olarak şurada. Birisi reset, yani karşıdan baktığımız zaman soldaki reset, sağdaki BIOS tuşu, şuradaki iki tane beyaz olan şunlar. Burada da bir tane U S B girişimiz var. U S B mini. Bunu bilgisayarımıza bağlayıp gerekli programlarla anakartımızı resetleyeceğiz. Evet, şimdi kablomuzu taktık. Evet dostlar, az önce benim de kablom sadece şarj kablosuydu. O yüzden onu değiştirdim. Hem şarj hem de veri aktarabilen bir kablo olması gerekiyor. Yani eğer bilgisayarınız cihazı görmüyorsa muhtemelen şarj kablosu kullanıyorsunuzdur. O yüzden kablonuzu değiştirmeniz gerekir. Yaptığım adımları kısaca anlatayım. Anakartı bilgisayara bağladıktan sonra uygun bir kabloyla şu üstte bahsettiğim iki tane tuşa aynı anda üç saniye kadar basıyoruz ve daha sonra soldaki reset tuşundan elimizi kaldırıp BIOS tuşuna yine basmaya devam ediyoruz. Işıklardan birisi şöyle sönük, diğeri yine parlak yanacak şekilde olduğunda zaten bilgisayarınıza bağlanmış olacak. Şurada hatalı olan bir tane aygıtı göreceğiz ve bunun üzerinden devam edeceğiz. Daha sonra bu aygıtın üzerine sağ tıklayıp sürücüyü güncelleştir diyeceğiz ve sürücüleri bilgisayardan bulup yükleyeceğiz. Yine bunların dosyasını da açıklama kısmında vermiş olacağım. Burada size vermiş olduğum dosyalardan Cloner Win otuz iki dosyasını seçip tamama tıklıyoruz. Daha sonra indirdiğimiz dosya içerisinde Alpha klasöründe Cloner Exe dosyamızı çalıştırıyoruz. Karşınıza bu şekilde bir ekran gelecek. Bunu da açtıktan sonra sağ tarafta görsel yükleye tıklayıp yine size vermiş olduğum linkteki bu dosyamızı image kısmına ekliyoruz. Bu şekilde dosyamızı seçip aç diyoruz. Dosyamızı seçtikten sonra sağ üst tarafta Start kısmına basıyoruz ve daha sonra ilk yaptığımız işlem gibi iki tuşu aynı anda basıp resetten elimizi çekiyoruz. Biraz daha bekleyip BIOS tuşundan da elimizi çekiyoruz. Bu işlemleri yaptığımızda yine otomatik olarak kendisi güncellemesini yapacak ve burası tamamlandığında reset işlemimiz başarılı olmuş olacaktır. Yükleme işlemimiz tamamlandı. Şimdi cihazımızın üzerinden kablolarımızı söküp cihazımızı başlatabiliriz. Benim kablomun ucu biraz geniş olduğundan şuraları gevşetmiştim. Şimdi anakartımızı da sıkalım iyice. Videonun başında anakartımızı sökeceğiz demiştim ama sökmemize gerek kalmadan bu şekilde daha pratik halde yapabiliyoruz. Sökmenize gerek yoktur. Yani masaüstü bilgisayar kullanıyorsanız söküp o şekilde de tamirini yapabilirsiniz. Evet, şimdi ekranımız geldi. Dilimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi cihazımız sıfırlandı. Tamamıyla cihazı toplayayım, kapatayım alt kısımlarını, kurulumunu birlikte yapalım. Cihazımızı düzelttim. Şimdi plakasını ve geri kalan parçalarını da montajladıktan sonra kalibrasyon ve test baskısıyla devam edeceğiz. Tüm işlemlerimizi yaptık. Şimdi cihazımızı başlatabiliriz. Bize yazıcıyı ilk kurduğumuzdaki anda işte arkadaki vidaları sökün tarzında bilgileri veriyor. Sanki yazıcıyı yeni almışız gibi şu anda kurulumunu yapacağız. Wi-Fi'mize bağlandık. Buradan da yine İstanbul'u seçiyoruz. Ben şimdi videoyu durdurup Creality'nin uygulamasına da bağlayayım telefonumu. Evet, uygulamaya da bağladım. Otomatik test işlemini başlatmadan önce plakamı bir temizleyeyim. Yine ne olur ne olmaz, illaki yağlanmıştır, tozlanmıştır. Daha sonrasında testimizi başlatalım. Zaten hatanın hotend'de olduğunu düşünüp sıfır orijinal bir hotend almıştım ki açtığımda bir, bir de ne göreyim. Seramiğin zaten kablosu kopmuş. Onu da değiştirmiş olduk bu vesileyle. Şuraları da alayım hızlıca, testimizi başlatalım. Evet, bu sesi duymayı özlemişiz. Yağlarını falan da hepsini sıfırladım, yeniledim. Bütün milleri balata spreyiyle temizleyip güzelce yağladım. Tertemiz, harbiden sıfır cihaz oldu yani. Bir de bunlarda kronik olan şu halatı şuraya bir parça yaparak kaldırmak lazım. Onun dışında harika, sorunsuz bir iş çıkardığımızı düşünüyorum. Şu anda kalibrasyon testimiz yapılıyor. Daha doğrusu vibrasyon testimiz. Vibrasyon testimiz bitti. Şimdi de seviye tespiti yapıyor. Evet dostlar, kalibrasyonu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü şöyle göstereyim, tablayı çizdi. Herhalde yerini algılayamadı. Bir sorun oldu. Tablaya da zarar verdi sağ olsun. Şimdi tekrardan aynı şeyleri bir daha yapacağım. İyi ki de başında bekliyordum yani. Ta en köşeye kadar gitti. Şuraya boşluk kısmında şurada kalibrasyon yapmaya çalıştı. Boşluğa doğru. Daha sonra alıp şuraya götürdü. İstemediğimiz bir durum oldu ama Allah'tan tablonun en arkası, sorun değil. Şimdi geri çekiyor ama Yanlış yerde kalibrasyon yaptığı için. Şimdi yine bu sol köşede kalibrasyon yapmaya başladı. Vibrasyon testini de burada yapıyor. Muhtemelen yazıcıyı ilk açtığımızda kafa sağ taraftaysa G-kodlar ona göre yüklüdür. O yüzden böyle bir hatayla karşılaştık. Bir kere daha bu şekilde deniyorum. Eğer bir sorun görürsem yazıcı kafasını en sağa alıp kurulum işlemini o şekilde gerçekleştireceğim bir daha. Evet dostlar, dediğim gibi geldi kafa sola doğru giderken vurmaya başladı. Muhtemelen dediğim gibi G-kod sağ tarafta başladığı için biz de yazıcımızın kafasını en sağa alıp o şekilde başlatacağız. Evet dostlar, tam ortada sağ tarafta başlattık. Bakalım sorun yaşayacak mıyız? Eğer olur da sorun olursa sağ köşeye getireceğim, en öne. Bir de o şekilde deneyeceğim. Doğru konumu size tabii ki videoda ben söyleyeceğim. Bir tane plakayı heba etsek de. Evet, girdi şekillendirme testimiz bitti. Şimdi bakalım cihazımız saçmalayacak mı? Hemen burada bekleyeyim de. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde sorun oldu. Bunu dediğim gibi tam şu köşeye alacağız ki daha düzgün bir iş çıkarsın. Tam köşede başlatıyorum tekrar. Evet, şu anda tam uç köşeye aldık ve yatak düzeltmesine gitti. Ortada yaptı. Normalde dediğim gibi tam şurada yapmıştı. Boşluğa nozzle gitti geldi. Algılayamadı. Nozzle altta kalınca tablayı çizdi. Tabla sorun değildi. Nozzle orijinal değiştirmiştim daha yeni. Sıfır hiç baskı almadan böyle bir şey olması da kötü oldu. İnşallah ucu falan yamulmamıştır, bir şey olmamıştır. Baskıda göreceğiz onu da. Normalde bu kalibrasyon işini tam ortada yapması gerekir. Başlarken ayarı kaymış olabilir. Bilmiyorum, inşallah bitirsin bunu da kendimiz sıfırlayalım. Yatak testi falan yapalım. Yani bunu da mesela tam köşede yapıyor olması gerekiyordu. Öyle hatırlıyorum. Bitirsin bakalım. Evet, testimiz tamamlandı. Ekranımız geldi. Yeni bir versiyon var diyor şu anda sıfırladığımız için. Bunu da indirelim. Güncel versiyonda kullanalım. Hem de diğer bütün kalibrasyon işlemlerini de yaparız. Şu an mikrofonun şarjı bittiği için ses biraz kötü geliyor olabilir. Bunu da yapalım. Bir test baskımızı da alalım. Bakalım sonucumuz ne oluyor. En azından cihazımız açıldı. Bu yönden bakabiliriz. Güncellemeyi yaptı. Zaten otomatik kendisi bu şekilde ekrana geldi. Şunların ikisini de seçip tekrardan testi başlatıyorum. Bu kez doğru kısımları kendisi tespit edecektir diye umuyorum. En sağa geldi, en öne de geldi. Artık tanımıştır. Bu işlem bu kadar. Evet, gördüğünüz gibi de en ortaya da geldi. Zaten en ortada bu şekilde yatak seviyesini tespit ediyor. Yani şu anda her şey tas tamam. Anakarta reset attıktan sonra sadece şu sağ köşeye getirmeniz yeterlidir cihazın kafasını. Ondan sonra zaten yine güncelleme alacaktır. Bu şekilde orijinal kendi konumuna dönecektir. Evet, hem nozzle'ımızın yeni olmasından kaynaklı Hem de cihazımızı yeni başlattık. Şu anda motorlar aktif durumda, hareket ettiremiyorum kafayı falan. O sebeple burada bir çıkartma işlemi yaptım. Standart bir baskımızı alalım. Onun da kalitesini görelim. Ona göre videoyu sonlandıralım.
Evet dostlar, şimdi uygulama üzerinden baktığım zaman tablamızın ön kısmında bir eğiklik mevcut. Şimdi bunu standart yöntemlerle düzeltip tekrar bir kalibrasyon testi vereceğim. Bu ayarı olabildiğince düz hale getireceğim. Çok aşağıda yukarıda olması önemli değil. Şu arka kısımlar falan buralar iyi yani. Normal kabul edilebilir. Ama şu ön kısım bayağı düşmüş durumda. Bunun için de öncelikle cihazımızı ev konumuna alıyoruz. Motorlarımızın çalıştığından emin oluyoruz. Motorlarımız sert bir haldeyken şu aşağıdaki milden alyanımızı sokup yukarıya doğru bir tık veya iki tık, muhtemelen iki tık alacağım. Daha sonra bir kalibrasyon testi tekrar verip yatağımızın seviyesini tekrar kontrol edeceğiz. Zaten böyle bakınca da görülebiliyor az çok. Hani canlı gözle ben gördüğümde şu anda ön kısmın, yani sağ ön kısmın K bir Max yazısının olan kısım değil, diğer taraftaki ölçülerin yazmış olduğu kısımda ufak bir aşağı doğru süzülme var. Hatta bunu şuradaki millerin tipinden de anlayabiliriz, diş sayısından. Aynen bir diş ya da iki diş yukarıya alıp tekrar kalibrasyonu vereceğim. Bench teknemizi baskıya verdik. Şu anda ilk katmanımız atılıyor. Bakalım ilk katman kalitemiz nasıl? Şu an için iyi gözüküyor. Yıllardır bench'i basmıyorum bu arada. Bir garip geldi. Küçücük bir şeymiş tabanı. Evet dostlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde yapmış. Yarısından sonra bozmuş. Şimdi bunun sebebini çok net bir şekilde biliyorum. K bir Max'te tabla sıcaklığı, P L A için söylüyorum abi, altmış beş derece olacak. Burada standart kırk beş, elli bu seviyelerde tablaya yapışma sorunu oluyor. Bunun da bilgisini vereyim. K bir Max'te her zaman benim standart kullandığım ayar tabla ısısı altmış beş derece. Şimdi bir de bunun aynısını altmış beş derecede verelim, farkı görün. Bir önceki modelde gördüğünüz gibi elli beş derece gözüküyor. iki yüz on derecede nozzle. Ben o şekilde kullanmıyorum. K bir Max'te standart hiçbir ayarı ellemeden sadece nozzle iki yüz yirmi iki yüz otuz, tablada altmış beş derece olacak arkadaşlar. Yani bunda ben ne yaptıysam elli beş derece standart ayarlarda ilk katmanda hep yapışma sorunu gördüm. Ama dereceyi altmış beşe ne zaman çıkarttıysam iki yıldır bir tane bile benim ilk katman sorunu olmadı. Eğer siz de ilk katmanda sorun yaşıyorsanız tablanızı önce bir altmış beş derecede yazdırın. Ondan sonra farkı görün. Ben iki yıldır hiçbir ayarımı ellemiyorum. Baskılarımı o şekilde alıyorum. Evet, gördüğünüz gibi baskımız bitti. altmış beş derecede sorunsuz bir baskı alıyoruz. Hızlarımız da yine aynı şekilde. Tabii orijinal modelde birkaç ayar oynandığı için on on iki dakikada rahatlıkla basıyor. Ben Thingiverse'den indirdiğim Benchy'yi kendi ayarlarımda gönderdim. yirmi altı dakikada çıkarttı ama tablamızda sorunsuz bir yapışma ve sorunsuz bir ilk katman aldık. Bir sorunu daha çözüme ulaştırdıysak artık videoyu kapatabiliriz. Aslında bir değil birden fazla soruna çözüm olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.